Evet, Yavuz Bey, bir kez daha teşekkür ediyorum. Davetimizi kırmayıp bölgemize gelen, Hollanda'da yaşayan gazeteci, şair, yazar Yavuz Bey'in 100. programını Üç Güzeller arasında kutladık. Bu vesileyle belediye başkanımız da günün anısına ve Yavuz Bey'in 35. sanat yılı anısına güzel bir hediye takdim etti. Bu hediyeyi de ben bu üç güzeller arasında Yavuz Bey'e takdim etmekten kıvanç duyuyorum. Bir kez daha bölgemize hoş geldiniz, şeref verdiniz. 35. sanat yılınız kutlu olsun ve 100. programınız kutlu olsun. Başarılar diliyorum Yavuz Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bu bölgede olmaktan, bu coğrafyada olmaktan çok mutluyum. Bu coğrafyanın insanını seviyorum. Ben de fahri bir, her ne kadar belgesi verilmese de fahri bir Nevşehirli, Kapadokyalıyım. Ve nice 100. programlara hep birlikte gönül gönüle diyorum. Gerçekten kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyim. 3 gündür gösterilen ilgiden, alakadan sizin nezdinizde başta kaymakamımız, valimiz olmak üzere tüm Ürgüp, Göreme halkına, Nevşehir halkına, Kapadokya halkına teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Sağ olun.